Sokağa çıkın, sinema geliyor dedik ve bugün on sekizinci günde son gösteriyi yapıyoruz. Bu yıl Türk sinemasında ilk filmin çekildiği yıldan yüz yıl geçmiş. Yani Türk sinemasının yüzüncü yılı. Ve ne yazık ki Odunpazarı ilçesinde bir tek sinema salonu yok. Bu eksikliği gidermek için yirmi gündür sinemayı sokağa çıkardık. Halkımızın ayağına götürdük ve binlerce Eskişehirlinin, sanıyorum otuz bin civarında Eskişehirlinin geçmiş nostaljik günler yaşamasına sebep olduk. Türkiye'de eşine az rastlanır sanatçılardan Sayın Türkan Şoray'ı getirdik. Ve Eskişehirlilerle buluşmasına, Odunpazarlarla buluşmasına katkıda bulunduk. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık diyorum. Siz Eskişehirlere de bundan sonraki dönemde inşallah Odunpazarı'nda yeni sinema salonlarıyla, yeni yazlık sinemalarla Türk filmleri izlemek kısmet olur. Biz buna aracılık ederiz. Bütün Eskişehir'in bu sanatla ilgisini, ilişkisini biliyoruz.
İnanılmaz bir güzellik, inanılmaz bir güzellik. Kendinizi benim gözümle bir görseniz inanılmazsınız. Sevgili <laughs> Eskişehirliler, çok güzel, çok güzelsiniz. Çok teşekkür ediyorum burada oluşunuza. İnanıyorum ki büyük bir çoğunluğunuz beni görmek için geldi. <laughs> Size nasıl teşekkür ederim, ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. <laughs> Son...
Sonsuz bir kalabalık. O başkanım e, şu uca kadar hep
Doğru gidiyor.
oraya, oraya, oradan benim sesimi duyuyorlar mı?
Orası duyuluyor, duyuluyor efendim.
Ey, <laughs> ey oradakiler. <laughs> Çok teşekkür ediyorum bu bunu bana yaşattığınız için başkanımıza e, çok teşekkür ediyorum. Sinemayı yaşatmak için verdiğiniz bu uğraşa e, bir sinemacı olarak ve de seyircisine kalbini vermiş bir oyuncu olarak çok teşekkür ediyorum. Ah, bu mutluluğu yaşamak, yani şu an duygularımı ifade etmekte zorlanıyorum ama beni anladığınızı biliyorum. Hepinizi seviyorum. Hepiniz benim canımsınız, canımsınız, canımsınız.
Saygıdeğer konuklarımıza teşekkürler ediyoruz. Türkan Sultan bu gece bizlerle zaten. Kendisini çok fazla yormayalım lütfen. Muhteşem bir tablo. Kendimizi çok şanslı sayıyoruz değil mi sevgili Eskişehirliler? Bu akşam bu programda bizlerle birlikte olarak onur ettikleri için ayrıca teşekkürler ediyoruz. Şimdi Türkan Sultan'a Sayın Belediye Başkanımızın takdimleri olacak. Aynı güzel Ahmet Ataç efendim, teşekkürler ediyoruz. Evet, misafirlerimiz yerlerini almak üzere. Gösterdiğiniz ilgiye tekrar teşekkürler ediyoruz. Ve sahne önünde bulunan konuklarımızı sahne kenarına davet ediyorum efendim. Lütfen sahne önünü açık bırakalım ki az sonra paylaşacağımız V T R'leri ve sonrasında muhteşem filmimizi rahat bir şekilde izleyebilelim. Önemli rica ediyoruz. Sahne önünde bulunan değerli konuklarımız lütfen sahne önünü boşaltalım ki programımız kaldığı yerden sağlıklı bir şekilde devam edebilsin. Lütfen sahne önünü boşaltalım. Programımız kaldığı yerden devam edecek. Film gösterimi için efendim sizleri bekliyoruz. Anlayışınız için teşekkürler ediyorum. Ve şimdi saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarımızdan önemli rica ediyoruz. Programımızın devamı için lütfen sahne önünü boşaltıyoruz. Programdan sonra kaldığımız Selvi Boylum Al Yazmalım geliyor. Alkışlarınızla izliyoruz.
Sen bilin. Senin niyetini de bilmiyorum sanma. Evi de satıp şehre yerleşelim, öyle mi? Öyle. Neyimiz kaldı şu... Dur! Eskisi gibi mi? Bir evlen de sonra ne bok yersen ye. Şehri de çıkar aklından, duydun mu?
Bana bulaşma demedim mi lan bana ha? Boş ver şu arsızı. Kesin artık eşek. Bırak bana şu hortumu, aklınca şaka ediyor işte.
Bir yolda kıstıralım o Urus kamyonuyla beraber.
İstanbullu!
İnşallah uzun yol işidir. Mahsus yapıyor bu dilek karısı. Seni benden kıskanıyor. Kendi ağzıyla söyleme.
Evimi yıkmaya geldiniz ha? Suyun altında boğdururum ama size yıktırmam. Ben de bu can oldum. Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi.
Elinden tutuversem benimle gelir mi?
Seninim işte. Alıp götürsene beni.
Elveda Asya. Elveda Selvi boylum, al yazmalım, elveda. Bitmemiş türküm benim.
Ne için kuvvetli gelsin alkışlar. Eskişehir'e yakışan alkışlar gelsin. Sultanımız
Ben burada.